Herkese selam sevgili Rise Online takipçileri. Bugün Drop Kimde içeriğiyle karşınızdayız. Yeni bir içerik yaptık. Yine bir upgrade kumarı. Burada katılımcılarımızın isimleri var. Herkes tek tek item getirdi. Tek tek isimlerini çarka yazdık. Çark sırasını şimdi ayarlayacağız karar vererek tek tek. Bio'da hazır mısın isimleri yazmak için? Tamamdır. İlk talihlimizi çekiyorum. Çektim. Buffer Boya'da birinci sırada arkadaşım. Kendi ismini yazabilirsin. Yazdığında bana onay verirsen teşekkürler.
Yazdım.
2 yazabilirsin.
İsmi söylersen.
Detmar 2.
Tamam.
Detmar yaz. Detmar olarak kaydedebilirsin. Üçüncü kişimizi çekiyoruz hemen. The Marine yazıldı mı?
Yazalım.
Jeira,
Tamamdır.
Detmar,
Tamamdır.
Zala,
Tamamdır.
The Witcher,
Tamam.
Magabane,
Tamamdır.
Shinigami,
Tamamdır.
Magabane,
Tamamdır.
Magabane ve Zala.
Tamam. Zala iki kere mi katılmış?
Evet, ekstra SC için 20 M vermişti.
Tamam.
Onu iki defa yazdık. Pardon, son Zala'yı çıkartıyoruz.
Şu an 12 tane,
İki tane yazamayız çünkü item sayısı var Zala'cığım.
11.
Seni borçlu olarak şey yapalım. Borcumuz olsun sana. Olur mu? Zala. Tamam, olur dedi. 3. Son Zala'yı siliyorsun kankam.
Tamam. 11 tane yazdım.
11. 11 tane ismimiz var değil mi?
Doğrudur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Evet sevgili izleyenler, 11 tane panel ekledik. Şimdi ilk sıradaki ismimizi söyler misin?
Buffer boyada.
Senin için çekiyorum, hazır mısın?
Hazır.
Bas dediğinde basarım dostu.
Bas.
4.
Tamam.
Oxford. Evet, şöyle gösterelim ekranımızı. 4'te Oxford vardı. Şimdi artı 6'ya kadar yürüyeceğiz. Bakalım itemimiz gidecek mi? Artı 4 için istediğim bir kutucuk var mı?
Yok, istediğin gibi bas.
Tamamdır. Başa koyduk. Rev yapalım bir tur. Ah lan Oğuz.
Yani yapabilecek bir şey yok.
Artı 4'e yandı. İkinci ismimizi söyler misin?
Dead var.
Detmar. Hemen şu çarkımızı yenileyelim. Seçilen silinsinde kaldı çünkü.
Aslında seçilen senin kalsın. Daha mantıklı değil miydi?
Aa doğru, item eksiliyor değil mi? 4 mü çıkmıştı sana?
Hı? Evet.
4 eklemiyoruz o zaman. Evet, çekiyorum Detmar için. 7 geldi abi.
Dur onu da yazdım.
Yazdım mı?
Hı hı. Yazdım.
Semih başlıyorum. İstediğin bir kutucuk var mı?
Hepsini üçüncü kutucukta bas kanka. 6'ya.
Hepsi 3. Tamam. Prev istiyor musun?
Yok, gerek yok. Direkt şey animasyonu kapat, çat çat bas.
Tamam.
Yayını ver.
Animasyonu kapatayım bir de.
Hı hı.
Ferhat, yayını ver, ekranı.
Tamamdır. Artı 4 oldu. Şöyle yapalım.
Yayın yok yayın.
Verdik verdik. Delayla geliyor abi. Artı 4 oldu itemimiz. Basıyorum.
Bas bas.
Artı 5'te gümledi abi.
Ne bastın ki benim için? Ben göremedim onu.
Mar
Warsite basıldı kanka. Artı 4'ten artı 5'e yandı. Şimdi
Marina.
Marina için Ferhat abi işi çekiyoruz. 8 geldi. 8'de ne varmış bakalım. Oxford'umuz var. Ferhat abi istediğin bir kutucuk var mı? Düzden yürütelim mi?
Yok yok, kafana göre yap.
Tamamdır.
Artı 5 oldu abi. Artı 6'ya basıyorum. Yanda artı 5'ten artı 6'ya. Şimdi sıradaki kişimiz kim?
Jeria. Jeira.
6 geldi. Prest Imperial. Prest Imperial demişim. Roche Imperial. Var mı istediğin bir kutucuk Emre?
Bas kanka ya, bas gitsin. Hızlıdan bas.
Hızlıdan.
Aynen.
Animasyonsuz.
Aynen.
Ah lan, artı 5'ten artı 6'ya gitti.
Sağlık olsun.
Artı 6 çıkartabilecek miyiz bakalım buradan.
Bir daha Detmar.
Birinci kutucuk. Evet Semih, yine seriden mi gidiyoruz?
Kafana göre bas kanka.
Yine Warside çıktı sana.
İstediğin gibi bas.
Hadi. Helal be. Artı 6 oldu itemin.
Ya benim kumarım biter abi. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamamdır.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sana verelim itemini kardeşim. Katılımın için teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, şimdi gelelim sıradaki arkadaşımıza.
Zala. Zala.
Zala.
Evet.
Zala işi çekiyoruz. 5 geldi babacım. Warside. Zala, istediğin kutucuk var mı? Sorma, direkt bas. Tamam. Çat. Çat. Zala'nın da geldi gibi be. Ah. Artı 5'ten artı 6'ya yandı dostu.
Witcher.
Evet Devrim abi, hissediyor musun artı 6'yı?
Bakacağız.
10 numara.
Arksword.
Tamam. İkişer preview yapıp at.
Sıra istiyor musun kutucuk?
Yok.
2 preview dedi. 1. 2. Salladık. Yine 2 preview değil mi hepsi?
Aynen hepsine iki preview.
Artı 5. Artı 5'ten artı 6'ya gitti abi item. Sıradaki kim? Ayoda.
Mega Beyin. Mega Beyin o gün.
3 geldi. Şöyle gösterelim. Arksword. Hop. Tekten basalım böyle böyle. Önden.
Oscorp üzmez ya.
Hadi inşallah. Ah lan.
Kendi tarzına göre bas.
Ah lan. Artı 5'te gitti item. Artı 4'ten artı 5'e gitti.
Hayırlı olsun.
Bir tek Semih'i üzmedik galiba.
30 M kâr ettim.
Şimdi diğer Oğuz'da Shinigami.
Tamamdır. Shinigami için çekiyoruz. 2 geldi. Roche Imperial. Oğuzcum.
O bot benim verdiğim bot. Bak o da artı altı olacak.
Bakalım. Artı 4. Artı 5. Hadi lan artı 6 gel. Ah. Artı 5'ten artı 6'ya gidiyor hep ya.
Diğer ikisi de o gün zaten. Son ikide.
Kanka. O kadar.
Son 2 o gün.
Kanka ben şöyle istiyorum. Sırayla bas. 4 4 5 5 6 6.
Tamamdır. Son ikisi sana kaldığı için.
O günün getirdiği itemler o güne kaldı.
Hı.
2 artı 5'im var. Artı 6'ya sallıyoruz babacım. Son iteminde kutucuk ister misin?
Yok. Devam ki.
Yandı kankam. Bu kasadan bir tek kazanan Semih oldu. Masanın şanslısı. Semih, söylemek istediği şeyler var mı? <laughs>
Bekliyorum aslında ama.
Bekliyor muydun? Vay amına koyayım.
Aynen.
<laughs> Evet, katılımınız için teşekkürler. Videoyu izleyenler, videoyu beğendiyseniz likelamayı, bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Farklı farklı şans oyunları, içerikleri yapacağız. Bu içeriğimizi de revize edeceğiz. Biraz daha üzerinde düşüneceğiz, oynayacağız. Daha eğlenceli hale getireceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.